Arkadaşlar abone oluyorsunuz ve yorumlara bir tane kalp bırakıyorsunuz.
Bir tane de beğeni bırakıyorsunuz.
Evet, bir tane de beğeni bırakıyorsunuz. Eğer bu çizimleri devam ederseniz, şimdilik şöyle çok basit bir çizim seçtik ama sonra bize bunu da çizin derseniz çizeriz.
Biz de bunu çizdik.
Bizim çizimimiz
Bir sonraki resimde dediğim gibi ne yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın, biz de onu yapalım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Nisa ve Eylül ile birlikte resim yapacağız. Şu ekranda gördüğünüz resmi yapacağız.
İnsan pembe istiyor.
Şunu gösteriyorum şu an şöyle.
Pembe istiyor.
Şu resmi yapacağız.
Pembe istiyor.
Tamam, sen pembe istiyorsun Eylül'cüm. Şimdi başlayalım Eylül. Tamam mı? Hadi sen de yap, ben de yapayım, ablan da yapsın. Ben de bu tahta...
Ve şimdi kurdu.
Bu kalemleri o tahtaya kullanamazsın ama Eylül, haberin olsun, tamam mı?
Niye o kadar çok karaladın? Ama biz şey çiziyoruz. Telefonu çiziyoruz.
Şöyle yapıyorum ben.
Neyse. Eylül'ün umurunda değil.
Eylül, çizimin harika oluyor. İnanır mısın? Harika bir resim çiziyorsun şu an.
Yaptım.
Yaparsın tabii sen.
Yaptım.
Nisa da yapıyor. Eylül de yapıyor.
Hmm.
Bakalım en güzel resmi kim çizecek? Nisa mı çizecek yoksa ben mi?
Hı. Ben evet.
Tabii ki de ben.
Ben. Hı.
Tabii ki de ben.
Ben. Hı.
İnanır mısınız, benim çizimim de çok kötüdür ya. Hani şu an gördüğünüz gibi çok kötü bir çizimim var. Ama geliştirebilirim yani. Bu hiç yapamayacağım anlamına gelmez. Yapabilirim. Düzeltebilirim.
Ablamı
Tamam. Buraya bir de kalp çizmiş böyle.
aya yapacağım. Benimki çok az kaldı. Bir yüz kaldı.
Bunu böyle.
Arkadaşlar böyle yaptım.
Bakayım Nisa. Vay, çok güzel olmuş. Barbie'lerimiz de burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Merhaba Barbie. Gördün mü çizimlerimiz nasıl olmuş? Nisa ve Eylül'ün çizimine nasıl yorum yapmak istersin? Diğer ki arkadaşın da gelsin bakalım şöyle. Bize yorum yap bakalım Barbie.
Yaptım.
Ay, Eylül harika çizmiş diyemeyeceğim. Çünkü hep karalamış, hep berbat etmiş tahtayı, baksanıza ya. Eylül hiç çizememiş. Eylül'ü eliyorum ben. Eylül'e sıfır puan. Nisa, evet Nisa birazcık benzetmiş sanki ama daha da güzel yapabilir. <clears throat> Benimkisi nasıl olmuş? Ay, senin çizimin de pembe pembe en sevdiğim renklerden olmuş.
<laughs>
Harika olmuş. Bayıldım, bayıldım.
Nana aldı. Nana yaptı.
Evet Nono, ne Nono yapmış annem? Aa, balonla toka yapmışlar. Bak gördünüz mü? Ben yeni görüyorum.
İnsan yaptı.
Çok güzel yapmışsın Nisa.
Ben yaptım.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
İnsan yaptı.
Siz de böyle patlayan balonlarınızdan bebeklerinize tokalar yapabilirsiniz. Bu da size böyle bir tüyo olsun diyelim. Barbie'lerimizi böyle koyalım. Barbie'lerimiz bizi izlemeye devam etsin. Bu da Chelsea'ydi değil mi? Chelsea.
O Chelsea değil, o canı.
Ha, Canısın. Şimdi de Canısın konuşsun bakalım. Canısın, çizimlerimizi beğeniyor musun?
Evet, beğeniyorum. Eylül'ünki dediğimiz gibi çok karışık ama Eylül çok güzel çizmiş. Eylül'ün olağanüstü bir çizim şekli var. Bayıldım Eylül'ün çizimine. Hmm, Nisa da çok güzel çizmiş. Ee, sen de çok güzel çizmişsin ablacığım. Ay, biraz çizimlerinizi bitirin de sonra yine puan verelim, olur mu? Harika gidiyorsunuz, harika.
E o zaman siz burada böyle biraz dinlenin de biz de çizimlerimize devam edelim.
Anne. Yani
Bakayım. Eylül gerçekten çok olağanüstü bir resim çiziyorsun. Çok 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 duygularınla böyle ne diyorlar ona? Hayal gücün harika. Harika bir hayal gücün var Eylül. Bayıldım. Ama şimdi göz gözün gözünü böyle yuvarlak yapacağız.
gözünü hiç güzel çizemedim. Hiç güzel çizemedim. Maalesef. Tamam.
Böyle. Böyle mi yapmışım?
Şey yapıyorsun. Hı, böyle yapıyorum mesela.
Böyle gözümüzü şaşı maşı gibi oldu be. <laughs> Güzel oldu ama. Şimdi bunu da böyle yapayım. E şimdi biz bu telefonu boyayacak mıyız?
Tamam.
Ben boyayacağım o zaman.
Ben boyamayacağım.
Sen boyamasın çünkü başka tahtasın şey tahta kalemimiz yok. Renkli olsaydı aslında iyi olurdu da. Sadece siyah var. Sonra renkli tahta kalemlerinden de alalım.
Aha da gözü bununla çizeceğim. <laughs>
Gözünü niye onunla çiziyorsun kız? Normal yuvarlak çizsene. O zaman ben bir şuraya şöyle ismimi mi yazayım? Ne yazayım? Eğlenceli abone ol yazayım.
Ben de ol.
Abone ol.
Ve arkadaşlar
<laughs> Evet arkadaşlar, abone oluyorsunuz ve yorumlara bir tane kalp bırakıyorsunuz.
bir tane de beğeni bırakıyorsunuz.
Evet, bir tane de beğeni bırakıyorsunuz. Eğer bu çizimleri devam ederseniz, şimdilik şöyle çok basit bir çizim seçtik ama sonra bize bunu da çizin derseniz çizeriz. Bizim çizimimiz bu kadar. Hadi bakalım Nisa, sen de bitirdin mi çizimini?
Az kaldı.
Göster bakalım. Nisa da bitirsin. Benim çizimim bitti. Telefonum gayet güzel oldu benim. Hadi Eylül, sen ne yapıyorsun? Eylül de tahtasına kalemi takmaya çalışıyor. Eylül'ün çizimi de böyle. Evet arkadaşlar, Eylül'e nasıl çizim yapmamız gerektiğiyle ilgili fikriniz varsa söyleyin. Eylül de onu çizsin. Eylül'ün hayal gücü çok harika bir bebek.
Yapacağım. Yapacağım.
Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar ne kadar mükemmel bir resim çizmiş.
Yapacağım. Yapacağım.
Evet, sen yaparsın Eylül. Sen yaparsın.
Yapacağım.
Bir şey çıktı. Bu bir e, mesaj olabilir mi? Beğeni atmayı unutmayın. Böyle beğeni atın, tamam mı?
Arkadaşlar benimki bitti ama böyle oldu ya. <laughs>
Çok güzel oldu Nisa. Harika. Evet, bu Nisa'nın, bu da benim. En güzel resmi kim çizmiş?
Bir şey unuttum.
Hemen yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Evet, şimdi Nisa da yazıyor.
Unutma. Göster bakayım.
Yaptım. Yaptım.
Abone olmayı unutma.
Yaptım yaptım.
Çok güzel olmuş. Evet, arkadaki resmimizi de böyle göstereyim size. Nisa birazcık aşağı indir. Aşağı indir birazcık göstereyim. Yani resmimiz böyle. Biz de bunu çizdik. Bir sonraki resimde dediğim gibi ne yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Biz de onu yapalım. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.